Evet, bana kanalın neredeyse ilk zamanlarından beri diyorsunuz ki Zehra Spotify yap, Zehra Spotify'a yükle şu videoları, Zehra Spotify'dan da dinlemek istiyoruz. Ben internet çok fazla gittiği için YouTube'dan dinlemek istemiyorum, ne olur Spotify'a yükle dediniz. Ve ben de bence çok haklı sebeplerimle Spotify'a yükleme yapmak istemediğimi söylüyordum. Dün de hatta böyle bir mesaj aldım ve yine Spotify'a yükleme yapmayacağımı söyledim ama onun sonrasında kalkıp <laughs> Spotify hesabı açtım. Dinlemek isteyenler için aşağıya linkini bırakıyor olacağım. Eski davalardan ara ara atacağım. Bazen yeni davalardan da atarım ama elimizde çok fazla zaten olay var. Yavaş yavaş birçoğunu Spotify'a yüklemiş olacağım. Şimdiden iki dava yayınlandı. Onları dinleyerek başlayabilir ve eskileri de hatırlayabilirsiniz. Bugünlük sizlere başka bir uyarı yapmadan direkt videoya geçiyorum. Bugün sizlere bahsedeceğim kişi Christine Banfield. Banfield çifti insanların söylediğine göre gayet mutlu görünen, birbirlerine aşkı gözlerinden okunabilen bir çiftti. Hem Christine'in hem de Brandon'ın harika işleri vardı. Christine bir hastanede yoğun bakım hemşiresi olarak çalışıyordu. Brandon ise gelir idaresinde soruşturmacıydı. 2019 yılında çiftin Valerie isimleri verdiği bir de kızları oldu ve bu şekilde aileleri tamamlandı. Valerie'nin doğumundan kısa bir süre sonra da Virginia'ya taşındılar. Christine harika bir anne olarak biliniyordu. Valerie'yi iyi yetiştirebilmek için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Mümkün olduğu kadar kalan tüm zamanlarını da Valerie ile geçirmeye çalışıyordu. Aynı zamanda iş yerinde de çok iyi bir hemşire olarak biliniyordu. Hastalarına sanki kendi yakınıymış gibi oldukça şefkatli bir şekilde merhametle yaklaşıyordu. Eski bir hastası olan Rodrigo Valderrama da Covid'e yakalandığında yoğun bakımda Christine tarafından bakılmıştı. Christine için o benim için bir melekti. Beni tıraş etti, yalnız hissettirmedi. Hatta ailemle Zoom görüşmeleri yapmama bile yardımcı oldu dedi. Hastanedeki bu sürecin ardından Rodrigo ve Christine iyi arkadaşlar oldular. Ara ara görüşüyorlardı, ara ara buluşuyorlardı. Bağları hiçbir şekilde kopmadı. Bir gün Christine Rodrigo'ya gidip akıl danışmak istedi. Yardıma ihtiyacı olduğu bir konu vardı. Aslında ana mesele şuydu. Christine artık Valerie'nin bakımı için birini tutmaları, bir bakıcı işe almaları gerektiğini düşünüyordu. Kendisi de işte çalıştığı için Valerie ile vakit geçirecek ve evin işlerini birazcık hafifletecek birine ihtiyaçları vardı. Aslında bu sorunu çözmüşlerdi. Bir bakıcı bulunmuştu. 2021 yılına geldiğimizde anlaşma da yapılmıştı. Ama sorun şuydu ki bakıcı Brezilya'dan gelecekti ve kendisi Kolombiyalıydı aslında. Bu yüzden de Christine bakıcıya kendi evindeymiş gibi hissettirmek istiyordu. Kendini rahat hissetmesini istiyordu. Bu amaçla da bölgedeki Güney Amerika yemeği üreten restoranları öğrenmek istiyordu ki Geldiğinde buralardan bakıcıya sipariş verebilsin ya da özlediğinde gidip oralardan yemek yiyebilsin. Bunu Rodrigo'ya sormasının sebebi Rodrigo'nun da Güney Amerikalı olmasıydı. Bu bakıcıyı peki nasıl buldular? Aslında Banfield çifti ilk kez bir bakıcıyla çalışmayacaktı. Daha önce de birisini işe almışlardı ve ne tesadüftür ki o da Brezilyalıydı. Ama bu iş nedense çok yolunda gitmedi. Bir şekilde yolları ayrıldı. Daha sonrasında bu yeni anlaştıkları kişiyi buldular. Bunu yaparken de dikkat ettikleri şey daha genç birinin olması, daha dinamik, Valerie'nin peşinde koşturabilecek, bundan yorulmayacak, hem de çocuklarla anlaşabilecek birini arıyorlardı. Bu şekilde karşılarına 21 yaşındaki Juliana Perez Magalhães çıkmıştı. Juliana, Culture Care Au Pair isimli büyük ve güvenilir bir ajansla çalışıyordu. Ajans 1989'dan beri 120 bin bakıcıyla aileyi buluşturmuştu. Bu sebeple de aile herhangi bir çekince yaşamadı. Yani alelade birini almak yerine aracı ajans olması onlara açıkçası güven vermişti. Önce Juliana ile internetten sohbet ettiler ve sohbetleri sırasında onun aileye uygun birisi olduğuna karar verdiler. Anlaşabileceklerini fark ettiler. Daha sonra Juliana ile anlaşmalarını yaptılar ve genç kadın Virginia'ya taşındı. Bu olay bence birazcık garip. Çünkü hiç tanımadığınız birini internetten bulup sadece aracı bir ajansa güvenip ona çocuğunuza emanet etmek bana birazcık ürkütücü geliyor. Eviniz hadi neyse ama çocuğunuzu belki kendi yaşamınıza emanet etmek oldukça rahatsız edici bence. En azından tanıdık birinin olması bana daha güvenilir gelirdi ama anladığım kadarıyla bu tarz şeyler çok var yurt dışında. Öte yandan Juliana açısından da bence tehlikeli çünkü daha 21 yaşında, çok genç ve hiç tanımadığı bir ailenin yanına yatılı bir bakıcı olarak gidiyor. O evin içerisinde kendisini neler beklediğini bilemez. Yanına taşındığı ailenin gerçekten normal insanlar mı yoksa psikopat mı olduğunu bilemez. Ailesini, evini, yurdunu bırakıp bambaşka bir yere bilinmezliğe taşınacak olmak garip ve bence ne bir aracı şirket ne de başka birisi çıkıp bunun tamamen %100 güvenli olduğunu iddia edemez. Ama yine de her iki tarafta tüm bu risklere rağmen birbirlerine güvenmeyi seçti ve anlaşmalarını yaptılar. Juliana'nın yakınlarının söylediğine göre başlarda bu işi kazandığında oldukça sevinmişti. Çok mutluydu hem para kazanacağı için hem de normalde Sao Paulo'nun bir kırsal kesiminde yaşıyordu. Çok da iyi şartlar altında yetişmemişti. Buradan taşınıp daha büyük, 5 yatak odalı, Virginia'da oldukça görkemli bir evde yaşayacak olmak, burada sadece bir çocukla ilgilenerek birazcık ev işi yaparak iyi paralar kazanmak Juliana'ya çok cazip gelmişti. Zaten çocuklarla da iyi anlaşıyordu. Kendi evinde de ister istemez iş yapıyordu. Bu yüzden kendisini çok da bir şey yapmayacak ama bunun sayesinde para kazanacak gibi görüyordu. Ki gerçekten beklentileri de karşılandı. Gider gitmez aileyle aralarında sıkı bir bağ oluştu. Oldukça iyi anlaştılar. Valerie ile çok iyi anlaştı. Burada iyi paralar kazandı, iyi arkadaşlar edindi, topluma da adapte olmayı başarabildi. Her şey hem aile için hem de Juliana için gerçekten iyi gidiyor gibi görünüyordu. 24 Şubat 2023 sabahına geldiğimizde saat 7 civarlarında Juliana ve 4 yaşındaki Valerie evden ayrıldı. O gün için bir hayvanat bahçesine gezi planlamışlardı ve Valerie çok heyecanlıydı. Brandon da aşağı yukarı aynı zamanlarda evden işe gitmek için ayrıldı. 7.30'da iş başında olması gerekiyordu onun da. Bu süreçte Christine ise evde tek başınaydı. Juliana ve Valerie yola çıkmalarından kısa bir süre sonra bir şey unuttuklarını fark ettiler. Evden kendilerine yiyecek şeyler hazırlamışlardı. Öğlene kadar aç beklemeleri mümkün değildi ve sağlıklı bir şeyler yemek istiyorlardı. Özellikle Valerie'nin sağlıklı şeyler tüketmesine özen gösteriliyordu. Bu yüzden Juliana evden çok da uzaklaşmadıkları için geri dönüp bu hazırladıkları yiyecekleri almaya karar verdi. Bu şekilde ikili tekrar eve doğru yola koyuldular. Ama evin önüne gittiklerinde garaj yolunda Juliana o zamana kadar hiç görmediği bir araba gördü ve bundan aşırı derecede endişelendi. Yani bu çok sık rastladığı bir şey değildi. Evde kimse yokken sabahın bu köründe, yani sadece Christine varken sabahın köründe neden birisi evin önüne araçla geldi, kim geldi gibi şeyler düşünmeye başladı. Ve her şeyin yolunda olup olmadığından emin olmak için Christine'i aradı. Eve direkt Valerie'yi sokmadı, direkt eve girmedi çünkü garip bir şeyler olduğunu sezmişti. Ama Christine'i ne kadar ararsa arasın telefonlarına cevap alamadı. Bunun üzerine diğer patron olan Brandon'ı aradı ve olanları anlattı. Bu durum Brandon'a da garip geldi. O gün eve geleceğini bildiği herhangi birisi yoktu. Christine'in de böyle kimseye haber vermeden eve birini davet edecek bir kadın olmadığını biliyordu. En azından sohbet ederken sabah işte kahvaltıya şu arkadaşım gelecek gibi bir şey söylerdi. Bunun olmadığını bildiği için de o da endişelenerek eve doğru yola koyuldu. Brandon geldikten sonra hem Juliana hem Brandon hem de Valerie hep beraber eve girmeye karar verdiler. Eve girer girmez Brandon üst kata yatak odasına doğru koşmaya başladı. Juliana ise bir sorun olma ihtimaline karşı Valerie'yi alıp hemen bodruma götürdü. Bu sırada yukarıdan böyle bağırış çağırış sesleri geldiğini fark edince de Valerie'ye oradan çıkmamasını, bodrumda kalmasını söyleyerek üst kata doğru koştu. Gittiğinde söylediğine göre oldukça korkunç bir manzara vardı. Christine yatakta çıplak bir haldeydi. Üzerinde kesici alet yaraları vardı ve yanında hiç tanımadıkları bir adam elinde kesici aletle duruyordu ve hala daha bu aleti Christine'e doğrultuyordu. Brandon ise çoktan tabancasını eline almıştı ve adamı durması, kesici aleti bırakması konusunda uyarıyordu. Ama adam kesici aleti bırakmayı reddedince Brandon ateş etti. Bu herhangi bir şekilde adamın hayatını kaybetmesine yol açmadığı basit bir yaralanmaydı. Bunun üzerine Brandon Juliana'ya dönüp banyoya git, orada bir kasa var, kasanın içindeki tabancayı al ve gel dedi. Hemen Juliana gidip bunu aldı ve geri döndüğünde adamın hareket ettiğini, onlara doğru geldiğini görünce Çok korkarak o da adama doğru ateş etti ve bu sefer bu adam hareketsiz bir şekilde yere yığıldı. 911'e Banfield'ların evinden birer dakika arayla iki arama yapıldı. Bu aramanın ilkinde sadece böyle gırtlaktan gelen inilti seslerine benzer sesler duyuluyordu. Diğerinde herhangi bir ses duyulmadı bile ve sonrasında iki çağrı da kapatıldı. Yani arayan kişi ne olduğunu söylemedi, kim olduğunu söylemedi, hiç ses vermeden telefonu kapattı. Ve bu son aramadan 10 dakika kadar sonra tekrar 911'e bir arama geldi ve bu sefer arayan kişi Juliana'ydı. Juliana operatöre arkadaşının evde yaralı bir halde olduğunu söyledi. Ama tam olarak anlatmak istediklerini anlatamıyordu. Yani dilini o kadar geliştirememişti henüz. Bu yüzden de telefonu Brandon kaptı. Ve operatöre eve geldiğimde bir adam eşimi yaralamıştı ve ben de onu vurdum. Acilen sağlık ekiplerinin gelmesi gerekiyor dedi. Ekipler eve geldiklerinde Christine aslında hala hayattaydı ama oldukça fazla yaralanmıştı. Hastaneye kaldırılsa da maalesef ki çok kısa bir süre içerisinde hayatını kaybetti. Diğer kişinin ise, yani yerde yatan yaralı adamınsa Joseph Ryan olduğu fark edildi. 38 yaşındaki Joseph çoktan hayatını kaybetmişti. Eve yapılan aramada bir kesici alet bulundu, iki tane de tabanca bulundu. Yani tıpkı Juliana ve Brandon'un anlattığına benzer gidiyordu her şey. Ama garip olan kısım evde herhangi bir zorla giriş izi yoktu. Bu da Joseph'le Christine'in tanışıyor olabileceği anlamına geliyordu. Yani belli ki Christine Joseph'e kapıyı açmıştı. Joseph'in telefonu incelendiğinde bir uygulama bulundu. Bu uygulama fetiş uygulamasıydı. Yani bu tarz zevklere sahip olan insanlar uygulama üzerinden birbirlerini buluyorlardı ve bazen görüşüyorlardı. Joseph burada Anastasia Nine isimli bir kadınla konuşuyordu. İkili birbirine uyum sağlamış, beklentileri aynı gibi görünüyordu ve sonunda Joseph ile Anastasia buluşmaya karar verdiler. Anastasia evli olduğunu ama istediği zaman eşini aldattığını söylemişti. Aynı zamanda Joseph'i eve çağıran kişi de Anastasia'ydı. Yazdığı adres ise direkt Banfield'ların eviydi. Yani görünüşe göre Christine Anastasia takma ismiyle bir uygulamada bu şekilde erkeklerle konuşuyordu ve onları evine davet ediyordu. Ayrıca Anastasia Joseph'e kesici aletlerle ilgili oyunlar oynamayı sevdiğini ve bağlanmayı sevdiğini söylemişti. Muhtemelen Joseph bu yüzden kesici alet de oradaydı. Baktığımızda aslında her şey gayet açık görünüyordu ama bu durumda, bu olaylarda polisleri şüphelendiren bir şeyler oldu. Bu mesajlaşma türü Christine'in normalde kullandığı mesajlaşma türüne hiç benzemiyordu. Yani asla konuşma tarzı benzer değildi. Üstelik evde yapılan aramalarda da değil bu tarz ağır zevklere hitap edecek oyuncaklar vesaire, bu tarz hiçbir şey yoktu. Yani herhangi bir fetişe hizmet edecek hiçbir şey yoktu. Christine daha naif birine benziyordu. Zaten çevresinden, böyle yakınlarından birkaç kişiye de bu mesajlar okutuldu ve kesinlikle bunun Christine olamayacağı söylendi. Bu belki bir şüphe gibi gelebilir size ama Mesajlaşma şekli gerçekten çok fazla ele veriyor bu tarz olaylarda. İnsanların mesajlarda sık kullandığı kelimeler, sık kullandığı emojiler oluyor ya da belli bir kelimeyi yanlış yazıyor olabiliyorlar ve bu şekilde gerçekten o mesajı atan o kişi mi değil mi anlaşılabiliyor. Ve polislerin kanısı bu kişi kesinlikle Christine değildi. Birisi Christine'miş gibi Joseph'le konuşmuş ve ardından Christine'in adresini vermişti. Biraz derinlemesine bir araştırma yaptıklarında polisler bazı rahatsız edici deliller buldular. Juliana ve Brandon'ın bir süredir ilişkisi vardı. İkilinin mesajlaşmaları ve beraber yaptıkları gezilerin fotoğrafları bulundu. Üstüne üstlük olaydan 2 ay önce Brandon ve Juliana bir atış poligonuna gidip eğlenmişti. Bu eğlencenin sonunda Brandon Juliana'ya bir tabanca aldı hediye amaçlı ve bu tabanca tam olarak Juliana'nın Joseph'e vurduğu tabancaydı. Soruşturmanın bu kadar ileriye gidebilmesi ve bu tutuklama emri çıkarılabilmesi yaklaşık 8 ay sürdü. Ve 8 ayın sonunda sadece Juliana için bir tutuklama emri çıkarıldı. Bu emirle beraber Banfield'ların evinin kapısını çalan polis ekipleri ikinci bir şokla karşılaştılar. Çünkü eve girdiklerinde, daha doğrusu evin yatak odasına girdiklerinde Christine'in hayatını kaybettiği bu odada artık sanki Christine'e dair hiçbir şey yoktu. Juliana bu odada Brandon'ın yanına taşınmıştı. Daha öncesinde Christine'in kıyafetlerinin olduğu dolaba kendi kıyafetlerini yerleştirmişti. Daha öncesinde Christine ve Brandon'ın fotoğraflarının koyulduğu yere Brandon ve kendisinin fotoğrafını koymuştu. Aynı yatakta Christine'in eşiyle yatıyordu. Yani bu kadarını beklemiyorlardı. Bu kadar hızlı bir şekilde bir çocuğun da yaşadığı evde, üstelik şüpheli bir durum varken bu kadar rahat davranacağını polisler de beklememişlerdi. O ziyaretin ardından Juliana tutuklandı ve karakola götürüldüğünde polisler direkt ona ellerindeki her şeyi açıkladılar. Brandon ve kendisinin arasında bir ilişki olduğunu bildiklerini, bu kasadan gittim aldım diye uydurulan tabancanın zaten Brandon tarafından Juliana'ya hediye edildiğini bildiklerini, aynı zamanda Anastasia'nın Christine olmadığını bildiklerini anlattılar. Polislerin şüphesi aslında Anastasia'nın Juliana olduğu yönündeydi ama bu doğru değil, bu kısma da geleceğiz. Ve yaptıkları bu taktikler genel olarak işe yaradı. Juliana bu anlatılanlar sonrasında suçunu daha fazla gizleyemeyeceğini fark ederek polislerle bir anlaşma yaptı. Bu anlaşmaya göre olanları anlatacaktı ve Brandon'ın suçlarını açık bir şekilde ifşa edecekti. Bunun karşılığında da kendisi birinci derece kasıtlıdan değil de daha hafif bir cezadan yargılanacaktı. Ve bu anlaşma sayesinde Juliana'nın anlattıklarıyla yaklaşık bir yıl sonra Eylül 2024'te sonunda Brandon da tutuklandı. Tutuklandığında aslında şehir dışına kaçma planları olduğu biliniyordu. Aslında Brandon'ın tutuklanmasını sağlayacak olan net delillerden bir tanesi şuydu.
Christine ve Joseph'in hayatlarını kaybettikten sonra taşındıklarına dair bir kanıt bulunmuştu. Aslında hayatını kaybettikten sonra Joseph'in kolu hareket ettirilmiş ve Christine'i sanki kesici aletle yaralamış gibi görünmesi için üzerine kırmızı sıvı sürülmüştü. Hayatını kaybettikten sonra bu şekilde bir süs verilip hareket ettirildiğine göre de ya Juliana ya da Brandon'ın bir şey yapmış olması gerekiyordu. Çünkü bu ikili hayatını kaybederken odada olan diğer iki kişi bunlardı. Bulunan diğer delillerse çiftin Ağustos 2022'den beri ilişkileri olduğu yönündeydi ve aralarındaki mesajlaşmalarda Brandon karısından kurtulmak istediğini sürekli dile getiriyordu. Olaydan birkaç hafta önce bu Anastasia profilini oluşturan kişi Brandon'dı. Yani Juliana değil de Brandon aslında bu profili açmıştı. Buradan Joseph'i buldu. Başlarda sadece mesajlaştı ama sonra Joseph telefonla da konuşmak istediğinde bu konuda da Juliana'dan yardım istedi ve Juliana sanki Christine'miş gibi taklit yaparak Joseph'le telefonda konuştu. Bu olayları planladıktan sonra artık buluşma günü belirlendiğinde ise hem Juliana hem de Brandon telefonlarını değiştirmişlerdi ki olası kanıtlardan kurtulabilsinler. Dijital verilerine ulaşılamasın ama hepsi bulundu. Şu anda bu çiftin dava süreci devam ediyor. Bildiğimiz kısımlar bu kadar ve savcılığın inancına göre Joseph hiçbir şekilde kesici aletle Christine'e zarar vermedi. Yani hem Joseph'i vurdular bu ikili hem de Christine'in hayatına direkt kendileri son verdiler. Şu anda Brandon 4 ağırlaştırılmış kişinin hayatına son verme ve bir suç işlemek için tabanca kullanma suçlamasıyla suçlandı. Şubat ayında bir duruşma yapılacak ve bu duruşmada Juliana'nın da Brandon'a karşı tanıklık etmesi bekleniyor. Juliana ise bu suçlardan 10 yıla kadar hapis cezası alabilir. Yani böyle bir ihtimal var. Mart ayında cezasının açıklanması bekleniyor. Ama savcıların Brandon'a karşı tanıklık ettikten sonra hapis yattığı sürede göz önüne alınarak Juliana'nın serbest bırakılmasını önerebilecekleri düşünülüyor. Eğer böyle bir durum olursa Juliana sadece 1-2 yıllık bir hapis cezası yattıktan sonra bu olaydan sıyrılmış olacak. 10 yıl bile çok azken sadece 1-2 yılla yırtabilir. Çünkü uyanıklık yapıp akıllı davranıp itiraf etti. Elbette ki itiraf için bir indirim olsun. Sonuçta bu da suçun açıklanması ve çözülmesi için teşvik edici bir şey olabilir ama bu kadar da olmamalı bence. Sonuçta Juliana bu planlar yapılırken işin içerisindeydi. Joseph'e Christine gibi davranan Juliana'ydı. Yani onunla telefonda konuştu. Bu işin nereye varacağını biliyordu. Üst katta annesinin hayatına son verilirken bakıcılık yaptığı, 2 yıldır sahiplendiği güya küçücük kızı o evin içerisine soktu. O kızın psikolojisini de hiç düşünmedi. Ve o küçük kızı 4 yaşında annesini kaybetti. Bir daha annesini hiç göremeyecek. Belki fotoğraflar olması yüzünü hatırlamayacak, sesini hatırlamayacak mesela. Bunun tek sebebi iki tane pisliğin ilişkilerini rahat bir şekilde yaşamak istiyor olmaları. Öte yandan Joseph'in ailesi de çok sevdikleri birini kaybettiler. Onun da aslında bu olayla hiç ilgisi yoktu. Sadece diğer insanlardan farklı zevklere sahipti ve bu zevke, aynı zevke ortak olan başka biriyle bir ilişki kurmak istiyordu.
Yaptığı şeyler doğru demiyorum, her adımı doğru demiyorum ama sonuçta hayatına son verilmesi gereken hiçbir şey yoktu. Olayla hiç alakası yoktu ve durduk yere böyle bir planın içerisindeki kurban oldu. O yüzden onun ailesi için de onun için de oldukça üzüldüm. Juliana'nın annesi tüm bu olanlardan sonra bir açıklama yaptı ve dedi ki benim kızım küçük değerli bir mücevher. Ben onu öyle görüyorum. Benim kızım asla böyle bir şey yapmaz. O meşru müdafaa yaptı ve Tanrı'nın da yardımıyla kızım çok yakında evine geri dönmüş olacak. Annesi çocukluklarından itibaren Juliana ve kardeşlerine bakmak için evlere temizliğe gitmiş. Onun da kendince zor bir hayatı olmuş. Onun da mücadele etmek zorunda kaldığı birçok şey olmuş. Saygı duyulacak bir anne olabilirdi normalde. Ve bir insanın evladına eminim ki böyle bir şey kondurması da zor ama en azından hiç açıklama yapmasaydı, en azından hayatını kaybeden insanların ailelerine saygı duyup susup otursaydı açıkçası daha iyi olurdu diye düşünüyorum ben. Evet, benim bugün bu davayla ilgili bahsedeceğim her şey bu kadardı. Tekrar hatırlatma, çok istediğiniz Spotify linki aşağıda. Oradan hem takip etmeyi hem de şu anlık attığım davaları dinlemeyi unutmayın. Oraya da her gün bir tane içerik atmayı düşünüyorum açıkçası. Tabii ki bu içerikler ayrı olmayacak. Spotify için ayrı bir şey üretemem. Çok üzgünüm bu konuda. Eğer öyle yaparsam YouTube'a içerik üretememiş olurum ve benim asıl izleyicilerim, beni en başından beri destekleyen kişiler YouTube'da ve herkes Spotify'da kullanmıyor sonuçta. Bu yüzden oraya ayrı bir içerik üretmeyi düşünmüyorum ki buradan beni dinleyen kişiler de erişebilsin her şeye. Yine önceliğimiz YouTube olacak tabii ki. Başta zaten uyarı yapmadım, o yüzden şimdi söyleyeyim. Lütfen videodan ayrılmadan önce like bırakmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Katıl linki de aşağıda açıklamalar kısmında olacak. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.